Gram altın hakkındaki isabetli tahminleriyle dikkatleri üzerine toplayan Hatice Kolçak, yaptığı son değerlendirmede, gram altın fiyatlarının artık neredeyse benzinle paralel gideceğini ve gram altın sahiplerinin artık benzin fiyatlarına da dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Türkiye'deki en popüler yatırım araçları arasında bulunan gram altın her geçen gün değişmeye devam ediyor. Halk arasında giderek popülerlik kazanan ve yastık altında saklanan gram altının son günlerde yaşadığı düşüş merak konusu olurken, beklenen açıklama ünlü ekonomist Hatice Kolçak'tan geldi. Elinde gram altın olanların artık benzin fiyatlarına da dikkat etmesi gerektiğini belirten ekonomist Kolçak, altında yeni bir dönemin başladığını sözlerine ekledi. Tahminlerine göre altın dünyasında sıra dışı bir gelişme bekleyen Hatice Kolçak, benzinli altın dönemi başlayacak ifadeleriyle duyurdu. Yetkililer tarafından gelen açıklamalara dikkat çeken Kolçak, altının değerine benzinin de etki edeceği bir dönemin geleceğini ifade ederek piyasayı nasıl etkileyeceği konusunda tahmin etmenin zor olduğu vurguladı. F E D faiz kararına dikkat çeken uzman isim, faizin artırma yönündeki hamlesi piyasayı da etkilediğini söyledi. Endişe oluşturan hamlenin üzerine altın fiyatlarında artış gözlemleniyor. Gram altın bin altı yüz elli dört Türk Lirası seviyelerine ulaşırken, altınla ilgilenenler için kritik sürece girildiğini vurguladı. Merkez Bankası şahinleşti. T C M B Ağustos ayı faiz kararı açıklandı. Buna göre Merkez Bankası yedi yüz elli baz puanlık faiz artırımına giderek beklentilerin üzerinde parasal sıkılaşma adımı attı. Bununla beraber dolar, Türk lirası ve altın fiyatları yaklaşık yüzde beş değer kaybetti. Merkez Bankası Ağustos ayı faiz kararını açıkladı. T C M B politika faizini yedi yüz elli baz puan artırarak yüzde yirmi beşe çekti ve ciddi bir artışa gitti. Merkez Bankası, yüzde beş enflasyon hedefi doğrultusunda bu kararı aldığını vurgularken enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırma gerektiği zamanda ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirileceği ifade edildi. Faiz kararı sonrasında dolar, Türk lirası yüzde iki civarında değer kaybederken, buradan esen ters rüzgarın etkisiyle gram altın da gevşedi. Ancak bu piyasaların ilk tepkisi oldu. Bundan sonra düşüş yüzde beşi aştı. Faiz kararı sonrası Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten en önemli önceliğimiz diyerek duyurdu. Kararlıyız. En önemli önceliğimiz fiyat istikrarını sağlamak. Bakan Şimşek'in açıklamaları sonrası dolar, Türk lirası ve altın fiyatları tarafında düşüşler hızlandı.
Dolar T L'de kayıp yüzde beş i aştı ve kur yirmi beş virgül yirmi beş T L'ye kadar çekildi. Faiz kararı öncesinde dolar yirmi yedi Türk Lirası yirmi kuruş civarında seyrediyordu. Buradan esen ters rüzgarın etkisiyle altın gram fiyatı bin altı yüz seksen T L'den bin beş yüz elli dört T L'ye geriledi. Sabahın aktardığı habere göre, uluslararası kurumlardan faiz artırımı sonrası ilk yorum Goldman Sachs'tan geldi. Yatırım Bankası Goldman Sachs, Türkiye'de faiz artırımı reel faizi pozitif bölgeye taşımak ve T L'yi daha cazip hale getirmek için güçlü bir adım dedi. Dolar ve altın yatırımcısı tüm dikkatini bugün açıklanacak politika faizine çevirdi. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, bugün Ağustos ayı faiz kararını açıklayacak. Kritik kararın ardından haftalardır durgun seyreden dolar ve gram altında seyrin ne yönde olacağı merak konusu olmayı sürdürüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıların merak ettiği sorulara yanıt verdi. YouTube kanalı üzerinden Merkez Bankası sonrasında piyasalarda oluşacak tabloya ilişkin analiz yapan İslam Memiş, üç ihtimalli senaryoyu açıkladı. Piyasalarda gerginlik olduğunu ve dolar, altın ve borsada yönün tam olarak belli olmadığını vurgulayan Memiş şu ifadeleri kullandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizlerde bir artırma gitmesi bekleniyor. Ben kişisel tahminimi son iki haftadır açıklıyorum. yüz elli baz puanlık bir faiz artırımı bekliyorum. Peki benim öngörüm gerçekleşmezse, Merkez Bankası faiz artırmazsa pas geçerse ne olur? Dolar kurunda yirmi yedi nokta elli direnci bir anda görülür. yüz elli baz puanlık faiz artırımı gerçekleşirse ne olur? Dolar kurunda yatay seyir devam eder. Ancak beklentinin üzerinde üç yüz beş yüz baz puan bir faiz artırımı gelirse, bu sefer dolar kuru yirmi yedi lira seviyesinin altında sarkabilir. Bu üç ihtimali göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ons altın bin dokuz yüz üç dolar seviyesinde. bin sekiz yüz doksan dolar destek seviyesi çalıştı. Şimdi yukarıda bin dokuz yüz on altı direnci var ama beraberinde Cuma günü Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları var. Büyük bir ihtimalle yine şahin tonda açıklamalar olacak. Dolayısıyla ons altında baskılanma sürecektir. Ons altında bu yükseliş tepki alımı olduğunu söyleyebilirim. Gram tarafında ekranlarda bin altı yüz elli yedi lira seviyesinde bir gram altın fiyatı görüyorsunuz. Tabii ki öyle bir fiyat yok. Şu an kapalı çarşı piyasasında gram altın Türk lirası fiyatı bin yedi yüz yirmi sekiz bin yedi yüz otuz üç Türk lirası seviyesinde. Gram altın Türk lirası fiyatı yine beklediğimiz gibi o yükseliş trendine yolunda devam ediyor. Özellikle yine son iki haftadır gram altın Türk lirası fiyatında bin yedi yüz lira seviyesine kadar bir geri çekilme vardı.
Buralar son fırsat, tekrar yukarı yönlü ataklar devam edecek demiştim. O yüzden o bin yedi yüz lira rakamlar güzel bir alım fırsatıydı. Ons altında her ne kadar baskılanma süreci devam etse de gram altın bundan etkilenmez. Yani bin yedi yüz lira seviyesinin altında gram altın çok çok zor bu saatten sonra. Yine yıl sonuna kadar hedefimiz bin sekiz yüz seksen lira seviyesi, hatta dolar kurunu yukarı yönlü ataklar görürsek iki bin lira seviyesinde önü açılmış olacak. Elinde altın bulunanları azaltmak için fırsat kollayanlar eğer ev almayacaksa, araba almayacaksa, arsa almayacaksa yani elindeki altına ihtiyacı yoksa bu fiyatlardan bozdurmalarına kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü yeni rekorlar yolda. Iki bin yirmi dört yılıyla alakalı öngörümü de söyledim. iki bin iki bin beş yüz lira aralığında bir fiyatlama karşınızda olacak. Elinde dolar bulunduran euroya geçiş yapmak isteyenler için şu anda euro, dolar paritesi çok uygun. Euro T L'de serbest piyasa ile ekran arasında makas kapandı. Bugünlerde piyasada en ucuz yatırım aracı euro. Türk lirası karşılığında bir şey alacağım. Ne almalıyım? En ucuzu euro. Resmi kur yirmi dokuz nokta kırk yedi, serbest piyasada yirmi dokuz nokta kırk beş seviyesinde bir seviye var. Makas kapandı, euro hem serbest hem de resmi piyasada ucuz kalmayı sürdürüyor. Kişisel olarak benim kararı euro yönünde. Neden altın değil? Ons altın bin dokuz yüz üç dolar seviyesinde. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç nokta yetmiş dört dolar seviyesinde. Dolarla yine yüksek kalmaya devam ediyor. Euro altına kıyasla daha uygun olduğu için bu örneği verdim. Ons altın bin sekiz yüz doksan dolar seviyesinde. bin sekiz yüz doksan doları test edecek, tekrar bin dokuz yüz altmışa kadar yükselebilir demiştim. bin sekiz yüz doksan dolar test edildi, şu anda stabil ancak önümüzdeki hafta bin dokuz yüz otuz direnci radarına alabilir ve yükseliş bekliyorum. Neden değer kaybetti? Birincisi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz artırmak ihtimali yüzde elliye çıktı, emtialar baskılandı. İkincisi, Çin tarafında emlak şirketlerinin iflasları. Dolar varlıkları güçlendi. Üçüncüsü, dolar endeksi yükseldi. Yükselince dolar karşısındaki yatırım araçlarında da sert baskılanma gördük. Sırada bin dokuz yüz otuz, devamında bin dokuz yüz altmış dolar dirençleri var ons altında. Gram altınla ilgili uyarım var diyen uzman isim şu açıklamayı yaptı. Gram altında hikaye bambaşka. Ucuz bir altın yok. Altın yatırımcısı internet fiyatı ile serbest piyasalar arasında elli lira farka alışmalı. Gram altında bin yedi yüz altını beklemiyorum. bin yedi yüz on lira fiziki tarafta gram altın.
Ekranlarda bin altı yüz elliler var ama bunların hiçbir geçerliliği yok. Gram altın bin yedi yüz altına sarkmadı bu hafta. Ons altın, ons gümüş, gram altın, gram gümüş tarafında önemli bir uyarım var. Buralar dip seviyeler, hızlı ataklar görebiliriz. Alım için fırsat kollayanlar o yüzden buraları iyi değerlendirmeli. Eylül ortası olabilir, Ekim olabilir, ciddi türbülans güçlendi. Beklentim pozitif, Ekim itibarıyla bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz yirmi, bin sekiz yüz seksen hatta dolarda agresif yükseliş olursa iki bin T L'ye yelken açan bir gram altın olabilir.